Kadınlar tarihi süreç içerisinde yüzlerce yıl süren mücadelelerden sonra eğitim alma imkanı bulmuş ve bunu 19. yüzyıldan itibaren hayata geçirmişlerdir. Türk kadını da yüksek öğrenim olanağını ilk defa Meşrutiyet dönemi olan 19. yüzyılda elde etmiştir. Kız öğrencilere yönelik dersler ilk kez İstanbul Darülfünun'unda 5 Şubat 1914 tarihinde başlamıştır. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle Türk kadınları hem eğitim hem de diğer alanlarda dünyadaki pek çok ülkenin kadınlarından daha önce yasal haklarını elde etmişlerdir. Nitekim 31 Mayıs 1933 tarihinde İstanbul Darülfünun'un yürürlükten kaldırılması ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca yeni bir üniversite kurulmasına ilişkin kanunun kabul edilmesinden sonra kadınların üniversitelerin her bölümüne girmeleri hem teşvik edilmiş hem de akademik kariyer yapmaları desteklenmiştir. Türk kadını akademik hayatın her alanında tarihten aldığı referansla güçlü bir varlık sergilemiş, sağlık bilimleri bu alanda öncü rolünü oynamıştır. Devam eden süreçte fen bilimleri, sosyal bilimler ve mühendislik gibi disiplinler de bunun takipçisi olmuştur. Türk kadınının Müfide Küle ile başlayan yüksek öğrenimde var olma mücadelesi Kamile Şevki Mutlu, Halide Edip Adıvar, Ayşe Muhibbe Darga, Nermin Abadan Unat, Fatma Perihan Çambel, Remziye Hisar, Asuman Baytop, Ayhan Okçuoğlu Çavdar, Afet İnan, Hatice Nüzhet Gökdoğan, Fahire Battalgazi, Dilhan Eryurt, Jale İnan, Halet Çambel, Türkan Rado, Sevim Tekeli, Engin Arık, Çiçek Derman, Nazan Erkmen, Neşe Erdok, Canan Dağdeviren gibi bilim kadınlarımız ile devam etmiştir. Türkiye'nin ilk kadın rektörü ise Ayşe Saffet Rıza Alpar olmuştur. Türk kadın akademisyenler günümüzde dünyanın çeşitli üniversitelerinde görev almakta, pek çok bilimsel projenin hayata geçirilmesinde önemli roller üstlenmekte ve imkan verildiğinde neleri başarabileceklerini en güzel şekilde ortaya koyarak bu uğurda çaba harcamaktadırlar.
TÜRKKAB gerek kalemleri, gerek fikirleri, gerekse yaptıkları keşifler ile bugüne kadar Türk bilimine katkı sunan kadınlarımızın tanınması, bilinmesi, hak ettiği yeri alması ve yönetimde adil bir şekilde temsil edilmesi için birlikte daha güçlüyüz diyerek bütün bu amaçları gerçekleştirmek üzere kurulmuş bir sivil toplum kuruluşudur. Bu vesileyle geçmişten günümüze gelinceye dek bu amaca katkı sunan hocalarımızı rahmetle ve minnetle anıyor, günümüzde bilim yolunda mesai harcayan bütün hocalarımıza da başarılar diliyoruz. İnsan topluluğu, kadın ve erkek denilen iki cins insandan mürekkeptir. Kabil midir ki bu kütlenin bir parçasını ilerletelim, ötekini ihmal edelim de kütlenin bütünlüğü ilerleyebilsin? Mümkün müdür ki bir cismin yarısı toprağa zincirlerle bağlı kaldıkça öteki kısmı göklere yükselebilsin? Mustafa Kemal Atatürk.